Selam arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan video atmaya karar verdim. Artık atacağım. Yine bir Rolex saat inceleyeceğiz. Bu sefer güzel bir saat buldum. Kutusu falan yine eskisilerle aynı ama <clears throat> güzel bir saat buldum. İlk önce ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hala bildiğiniz üzere koronavirüs gibi bir virüslerle başımız belada. Memleket olarak değil, dünya olarak. İnşallah hep beraber yeneceğiz, geçireceğiz bu zamanlarda. Konumuza tekrardan dönüş yaparsak. Şimdi sosyal medyada artık bunlardan çok fazla, hani bunlardan dediğim saatlerden, e, saat, yüzük vesaire her şeyden çok fazla. Her şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunların replika olduğu için kalite kalite. Sonuçta merdiven altı. Kimisi iyi üretir, kimisi kötü üretir. Kimi yerden iki yüz liraya alırsınız, kimi yerden yüz liraya, kimi yerden beş yüz liraya. Kutusunda değişiklik olur, malzemesinde değişiklik olur, saatin aksamında değişiklik olur. Hani her şeklinde, her şekilde herhangi bir yerinde değişiklik olur fiyatlarına göre. Benim aldığım yüz yüz elli liralık bir ürün. Tekrardan inceleyeceğim çünkü şu anda herkes bunlardan seviyor. Şöyle yaptığımızda. Ürünümüzün rengi kırmızı. Benim çok hoşuma gitti. Kırmızı olsun, beş fazla olsun abi hero. Benim çok hoşuma gitti. Aynı zamanda günü var. Tabi ayarlı değil. dört, ayın dördünde gösteriyor daha. Bugün ayın on beşi. Şimdi çerçevesini şöyle çıkartıp bir göz atalım. Kutusu böyle, altı boş. Normal bir kutu içerisinde sünger. Hani boş bir kutu. Normal. Rolex yazısı var. Şöyle koyalım kutumuzu. Saatimize gelelim. Saatimizin yanları gördüğünüz üzere şeffaf naylon poşette sarılmış, zarar gelmesin diye. Ayrıca burasında da bir mavi poşet var. İçinde de sarılmış. Güzel. Şimdi şöyle yaptığım zaman malzemede herhangi bir esneme gibi bir şey yok. Sağlam. Bayağı çekiştiriyorum. Herhangi bir şey yok. Sağlam. Tabi pimlerini bilmiyorum. Pimlerini de, pimyerleri de güzel duruyor. Şöyle göstereyim. Kopacak gibi durmuyor pimyerleri de. Şimdi ufaktan incelemeye geçelim. Saatimizin içi kırmızı, kenarları siyah bordo renginde. Gördüğünüz üzere ışıkta da rengi tam belli oluyor. Akrebimiz, yelkovanımız, saniyemiz, saniye çubuğumuz, her şey tamam. Yanında tuşumuz var. Tuşumuz aynı zamanda günü de ayarlıyor biliyorsunuz. Günü büyütmek için burada bir cam daha eklenmiş, büyütücü gibi. Yalnız camın şurası biraz tozlanma yapabilir. Burayı silmeniz gerek çünkü şu anda tozlu. Ondan sonra hasır kordon.
Gördüğünüz üzere kordonu hasır. Hasır derken demir hasır yani. Şöyle. Şuna hasır deniyor arkadaşlar. Net resmi bu hasır. Arkamızda yazılar yazıyor işte şöyle gördüğünüz üzere. Kapak güzelmiş. Kapak güzel parlıyor. Ayarlama çubuğumuzda herhangi bir sıkıntı yok. Hafifçe ittirelim. Günümüzde ayarlanıyor. Lan gün gitmiyor. <laughs> Günümüz ayarlanmıyor arkadaşlar. Yoksa benim mi ayarlayamıyorum? Hı, günümüz de ayarlanıyormuş. Günümüzde ayarladık. Ondan sonra saatimizi şuradan açıyoruz. Herhangi bir yanlarında basmalı saat yok. Şu, şu şekilde. Herhangi bir basma şey yok. Direkt bu şekilde çekiyoruz. Açılıyor. Ondan sonra cuma buralara gelirsek buraların metallerini çok beğenmedim. Yine herhangi bir şey yok gibi ama elle bükülebiliyor. Bükülebilir hissiyatı veriyor. Aynen elle bükülüyor. Muhtemelen şu da öyledir. Şurayı yine, yine pimlerle tutturmuşlar. Ufak ufak pimler var şurada da. Burada pimle tutulmuş. Şurada bir şurayı tutucu var. Bakın. Tam şöyle netleştirdiğimde güneş geliyor ama şuradan şuraya bir tutucu var. Buraya kilitleniyor. Dediğim gibi poşetleri var. Yıpranmasın, zarar gelmesin diye. Bir de hemen kolda gösterelim. Açıyoruz. Tersi şöyle. Kolumuza taktığımızda tabii benim koluma büyük geldi. Bu şekilde duruyor. Benim çok hoşuma gitti. Gayet güzel. Mütevazı hem de. Dediğim gibi normal malzemesi normal. Hani yüz yüz elli alınabilecek saatlerde. Ee, bunların fiyatlarını ne şekilde bulabilirsiniz? Şöyle söyleyeyim. yetmiş beş ila yüz elli T L arasındaysa almanızı tavsiye ederim. Daha yükseklerdeyse ilk önce bir soruşturun. Malzemesi nasıl, replika, hani sonuçta hepsi replika da o replikanın malzemesi nasıl diye bir soruşturun. Orijinal Rolex'ler çünkü bunlar pahalı. Şu anda doların da on lirayı geçtiği bir dönemdeyiz. Şu anda fiyatları ne kadardır bilmiyorum. Şöyle ufakçık bir güzel, hem güzel hem normal. Günlük kullanımı da ideal. Umarım videoyu beğenirsiniz. Artık yavaş yavaş video yüklemeye başlayacağım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.